Ne Tanıtalım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Shark'ın yeni çıkan üründe FlexStyle'dan bahsedeceğim. Hemen direkt bu normalde direkt yedi ikonunda geliyor. Hem portatif hem daha hafif hem de kullanımı oldukça basit olduğu için isterseniz bu şekil, isterseniz diğer düz bir şekilde de kullanabilirsiniz. Yan şekilde kullanmanız için mesela fön başlığını direkt tutup kullanabiliyorsunuz. İsterseniz böyle. Diğer başlıklara geçecek olursak da bu da direkt daha e, dolgu kıvırcıklar yapmak için kullanılan bir başlık bu. Saçınızın yoğunluğuna göre arttırıp şöyle azaltabiliyorsunuz. Saçınızı hiçbir şekilde yakmıyor ve saça zarar vermiyor. İyonizer başlıklar olduğu için, ısı da olduğu için. Bunlar da sağ bukleler, güzel bukleler yapmak için kesinlikle hava akımıyla çalıştığı için saça zarar vermiyor ve saçı kendine doğru sarıyor zaten bu ürün. Direkt burada gördüğünüz gibi sol tarafa doğru bukle yapmak için ya da siz ikisini de sol tarafa da yapabilirsiniz. Bunda da aynı şekilde sağ tarafa içe doğru bukle yapmak için kullanabilirsiniz bu başlığımızı. Bu başlığımızı da direkt tarayarak fön, düz fön hem tarayarak hem de fön şeklinde direkt kullanabiliyorsunuz şu başlığımızı da. Daha düz, daha pürüzsüz saçlar için kullanılıyor genelde bu başlığımız. Direkt şuradan da çıkartalım. Bu başlığa gelecek olursak da daha dolgun, daha hacimli e, ve daha e, kakül yapmak için kullanılan bir başlık aslında. Burada gördüğünüz fırça kılları, fırça kılları direkt tüm saça nüfuz etmesi için tasarlandı. Yani ısının eşit, eşit bir şekilde dağılmasını sağlıyor. Bu tüm saç diplerine ve saç ucuna kadar daha dolgun, daha hacimli volüm vermek için kullanılan bir üründür bu. Burada ısı kontrolü gördüğünüz zaman direkt açtığımız zaman burada sıcaklığını artırabiliyoruz istediğimiz gibi. Burada da motor gücünü gördüğünüz gibi artırıp azaltabiliyoruz. Şu tuş ise bukle yaparken ya da şok tuşu dediğimiz basık tuttuğumuzda direkt anında şöyle gösterelim. Isıyı kapatıyor ve soğuk bir etki yaratıyor. Bu genelde bukleyi sabitlemek için kullanılan bir tuştur bu. Bıraktığımızda da tekrar zaten eski haline dönecektir burada. Kanalımıza abone olup bizi beğenip ve bu video paylaşırsanız da çok seviniriz. Şimdiden teşekkürler hepinize.